Sayın Bakan, Plan Bütçe Komisyonu'nda ortalığı boş bulmuşsunuz. İzmir Körfezi'nden su getirmişsiniz. Ben de size Ergene'den getirdim, Ergene'den. Ergene Nehri, evet iki bin on birde dönemin Başbakanı Tayyip Erdoğan ya dedi ki bebek oyuncağı Ergene Nehri temizleyeceğiz. Yıl iki bin yirmi dört olmuş. Ergene Nehri işte bu arkadaşlar, işte bu. Cumartesi günü gidip kendi ellerimle Ergene Nehri'nden bu suyu aldım. Yani kimseye getirtmedim, kendi ellerimle aldım Sayın Bakan. Ama ne oldu bilir misiniz? Bakanlık elini yüzüne bulaştırdı. Çevre Bakanlığı'nı aldılar, Tarım Bakanlığı'na verdiler. Kaynakları heba ettiniz. Şimdi Tarım Bakanlığı Ergene Nehri temizlemeye devam ediyor. Ama benim bölgemde, Trakya'da insanlar kanserden ölüyor. Ama siz gelmişsiniz burada, evet burada seçilmiş milletvekillerine hakaret ediyorsunuz. Dinlemeyi bileceksiniz, dinlemeyi, dinlemeyi bileceksiniz. Kaynakları heba etmeyeceksiniz diyorum. Yine bakınız. Bu suda Marmara'dan, Marmara Denizi'nden, Bandırma'dan geldi, bugün sabah aldım ve ben teşekkür ediyorum. Müsilaj, Ergene Nehri artı Marmara Denizi'nin etrafındaki iller sayesinde Marmara bitti. Bir de olmadı derin deşarj sistemiyle işte bu temizlenmiş hali bu herhalde. Derin deşarj Ergene'de Marmara'ya verdiniz. Maalesef yanıldınız Sayın Bakan. İzmir Körfezi'ndeki o Gediz Nehri'nin ne kadar ağır metaller dolu olduğunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. O gemilerle, gemilerden dökülen atıkları sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Dinlemesini bil ya, dinlemesini bil ya. Ülke talan olmuş ya, ülke talan olmuş. Uyuyorsun bak, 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 bak. Hala uyuyorsunuz. Sayın Vekil burada konuşacağına hakkını ara, hakkını ara. Çocukların hakkını ara. Ben şimdi bunları Sayın Bakan'a vereceğim.
Bir dakika. Sayın milletvekilleri.